Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Borsada sürekli karşımıza çıkan formasyonlar hakkında kısa bir video yapacağım. Biliyorsunuz formasyonlar sık sık karşımıza çıkıyor grafik üzerinde. Buna bakarak da genellikle piyasa ona göre alış satış yapıp buradan kar edebiliyorlar. Şimdi burada ilk olarak formasyonumuz omuz baş omuz formasyonu. Önce bir sol omuz, ardından düşüş, tekrardan bir baş, omuzdan daha büyük, sonra yine düşüş ve sağ omuzu tamamladıktan sonra tekrardan düşüyor. Önemli olan omuz baş omuz formasyonunda aslında tüm formasyonlardandır. Bir çizgi vardır, destek çizgisi. İşte bu kırılım burası, boyun çizgisi. Bu kırıldıktan sonra hissede artık piyasa düşüş yönlü bir trende girdiğini söyleyebiliyor. Şimdi burada kırılım geldikten sonra hissenin düşüşlerini görebiliyoruz. Lakin burada önemli olan şey şudur. Şu anda gördüğünüz formasyon grafik üzerinde net bir şekilde bu şekilde düzenli bir şekilde karşımıza çıkmayabilir. Şimdi gelin bakalım. Öncelikle hissemiz Vesbe. Vesbe hissemizin haftalık bir görüntüsü net bir şekilde aslında burada buraya bir bakarsanız, buraya baktıktan sonra hisseye bakarsanız net bir şekilde görürsünüz aslında. Burada bir formasyon var. Şimdi burada TradingView uygulamasında şu bölgede desenler bölümünde bir kere tıklayıp buradan omuz baş omuz formasyonu var. Buraya bakabiliriz. Şimdi burada dipten tepeye doğru bir yükseliş görüyoruz. Sol omuz ve aşağısı dip yapıyor ve tekrardan başa gidiyor. Ve buradan aşağıya geldikten sonra kendine bir dip oluşturuyor. Buraya oluşturduktan sonra bu sağ omuz olmuş oluyor ve hissede artık düşüş yönünü görebiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra net bir şekilde zaten şu aşağıda görürseniz bakın burada da bir çizgiyi veriyor zaten bize. Desteği vermiş oluyor yani. Bu desteği verdikten sonra bizim çizmemize de gerek kalmıyor. Şimdi burada hedef noktamıza gelelim. Hedef noktamızda buradan bir oku alıyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru getirdiğimiz zaman destek bölümüne tam getirdiğimiz zaman ve bunu da desteğin kırılım yerine getirdiğimiz zaman tam kırılım yeri neresi arkadaşlar? Şu bölge bakın. Bu çizgiyi burada kırıyor. O zaman bunu tam olarak oraya koyacağız. Buraya koyduktan sonra bize de hedefini veriyor. Yani burada omuz baş omuz formasyonunu ben yaptım. Burada da kırılım geldi. 16.74, 16.78 seviyesi. Kırılım geldikten sonra formasyon aktif, artık hissede düşüş beklenebilir. Yani hissede ne olmuş zaten? Gelmiş 8 liraya kadar düşmüş yani. 17 liradan 8 liraya formasyon çok güzel bir şekilde çalışmış. Şimdi buradan bir de BTC'ye bakalım. BTC'nin önümüzde bir 2 saatlik bir grafiği var. 2 saatlik grafiğinde bir formasyon oluşumu olmuş yine.
Bakın burada da formasyon nasıl çıkmış? Burada da yan bir şekilde karşımıza çıkıyor BTC. Şimdi burada silelim önce. Yine aynı şekilde buradan alalım. Bakın buradan aşağıdan yukarıya doğru bir yükseliş. Sol omuzu burada yapıyor. Ve tekrardan aşağıya geliyor. Yukarıya doğru gidiyor. Başını oluşturuyor. Tekrardan aşağı ve buradan yine sol omuzu, pardon sağ omuzu oluşturduktan sonra artık düşüş bekleyebiliriz. Kırılım nerede geliyor? Sol omuz, baş ve sağ omuz. Kırılım şurada geliyor. Burada da aynı şekilde tepeden, en tepeden destek çizgisine getirdiğimiz zaman ve kırılımını da oraya koyduğumuz zaman bize zaten yine aynı şekilde hedef veriyor. Yaklaşık 100.000 dolar seviyesine kadar düşeceğini öngörüyor. Bu şekilde sol omuz, baş ve sağ omuz. Bu şekilde omuz baş omuz formasyonlarına bakabiliriz. Şimdi buradan geçelim. Ters omuz baş omuz formasyonu. Tam tersi yani. Tersi de yukarıdan gelen düşüş trendini önce bir sol omuz yaptığını ve ardından baş yaptığını ve tekrardan sağ omuz yaptığını ve kırılım burada geldikten sonra şu bölgede geldikten sonra buradan gelen yüksekliği buraya koyuyoruz. Bize hedef fiyatını vermiş oluyor. Şimdi burada da hisse üzerinde örnekler verelim. Burada önümüzde bir TAO hissesi var. Burada 2 saatlik bir grafikte kripto paraları da TAO. Buradan da bir hisseye bakarız. Şimdi burada da aynı şekilde çizimimizi bir kaldıralım. Şuradan bir bakalım. En tepeden geliyor buradan. Şurada kendine bir sol omuz oluşturuyor. Ardından yükseliş, tekrardan bir baş, tekrar yükseliş ve sağ omuzu da yerine getirdikten sonra yükselişi görebiliyoruz. İşte bu şekilde. Kırılım net bir şekilde zaten görünüyor kırılım. Kırılım burada. Bakın kırılım burada gelmiş arkadaşlar. Sol omuz, baş, sağ omuz. Kırılım da burada. O yüzden ölçümüzde ne yapıyoruz? Ölçümüzde bu dipten alıp buraya kadar çektikten sonra bunu alıp buraya koyuyoruz kırılım bölgesine. Bize verdiği hedef burası. Bu hedefte oraya geldikten sonra 472 hedefine geldikten sonra hissede düşüş görebiliyoruz. Neden? Çünkü formasyonların bir hedefi vardır ve bu hedef geldikten sonra piyasa genel olarak satışını yaptıktan sonra da tekrardan düşüşünü görebiliyoruz. Şimdi buradan bir de Türk Telekom'a bir bakalım. Türk Telekom'da geçmiş grafiğinde burada örnekte görüldüğü gibi bir formasyon oluşumu var. Yine aynı şekilde bunun da çizimini beraber yapalım. Burada yine aynı şekilde alıyoruz desenimizi. Yukarıdan gelen bir trend var bakın. Şuradan gelen bir trend var. En son şurada bir dip oluşturuyor ve son dibini yaptıktan sonra tepe.
Buraya kadar geliyor ve tekrardan aşağı sol omuzdan daha sert bir şekilde daha aşağısına düşüyor. Ve burada da baş oluşturuyor. Buradan tekrardan yukarıya gidip sol omuzunu yapıyor ve yeni bir dip oluşumu yapıyor. Dip oluşumunu yaptıktan sonra da fiyatın yükseldiğini görebiliyoruz. Şimdi burada da aynı şekilde sol omuz, baş ve sağ omuz. Burada da hedefini aynı şekilde en dipten alıp kırılımın geldiği yere kadar boyunu ölçüyoruz ve kırılımın geldiği yere de koyuyoruz. Tam kırılım burada geldikten sonra da koyuyoruz. Ve hedefi bize zaten 27 TL'ye veriyor. Ve grafik üzerinde aynı zamanda birazdan geleceğim tekrardan buraya. Gördüğünüz gibi burada da bir ikili dip formasyonda oluşmuş bu grafikte. Şimdi sağ omuz, sol omuz, baş formasyonları bu şekilde grafik üzerine bakıp hedeflerini alıp pozisyon açılım veyahut da stop noktalarımızı bu şekilde belirleyebiliyoruz. Şimdi de ikili dip ve ikili tepe formasyonlarına geçelim. Şimdi ikili tepe formasyonu. İkili tepe formasyonunda önce bir tepe, ardından bir düşüş ve ardından ikinci tepeyi yaptıktan sonra özellikle boyun çizgisi kırılımıyla hissenin düşeceği öngörülür. Şimdi buna grafik üzerine bakalım. İkili tepede şurada BİMAŞ hissesi burada bir ikili tepe yapmış. Bakın burada birinci tepe, burada ikinci tepe. Bunun toplam uzunluğu ölçümünü alıyoruz arkadaşlar ve aynı şekilde boyun çizgisi kırılımı şurada. Boyun çizgisi kırılımına koyduktan sonra da bize hedef fiyatını veriyor 438 TL. Ve hissede zaten 613 TL'den 438 TL'ye doğru ciddi bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi başka bir hissede BTC. Bitcoin'de yine aynı şekilde ikili tepe formasyon dediğimiz birinci tepe, ikinci tepe olarak görüyoruz. Ve burada da yine aynı şekilde tepeden dibe bu şekilde çizip ve ölçümünü bu şekilde yapabiliyoruz. Burada da Bitcoin'in zaten net bir şekilde 69.000 seviyesinden 14.000 seviyesine kadar geri çekildiğini görebiliyoruz. Bu da yaklaşık olarak ne yapar? Yaklaşık %77'lik bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Tepe bu ikili tepe formasyonlarında veya da ikili dip formasyonlarında saatlik ve günlük haftalık grafikler üzerinde net bir şekilde görebiliriz. O yüzden burada sürekli saatlik grafik, eğer 2 saatlikte tepeler oluştuysa 2 saatlik grafikten baz alıp hedefini o şekilde veriyoruz. Eğer haftalıktan oluşuyorsa o şekilde veriyoruz. Örneğin burada haftalıktan oluşmuş. 12 Nisan 2021, 8 Kasım 2021. Yani burada haftalık bir bazda. O yüzden düşüşlerde sert bir şekilde değil de hafta bazlı bir şekilde ne yapıyor? 2021 yılından 2022 yılına kadar yaklaşık bir yıllık bir düşüş görebiliyoruz. BİMAŞ'ta ise burada günlük bir grafikten bakıyoruz. Günlük grafikte burada ne yapıyor? Yükseliş iki tane tepeyi yapması 1 Ağustos'tan 1 Ağustos 2024'ten 19 Eylül 2024'e kadar bir aylık ve düşüşte yine aynı şekilde 19 Eylül'den yaklaşık olarak 20 Kasım'a kadar. Yani bir aylık ikili tepe yaptığında bir aylık bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradan bir de neye bakıyoruz? İkili dip formasyonu. İkili dip formasyonda tepenin bir benzeridir. Herhangi bir farkı yoktur. Aynı şekilde birinci dibini yapar, ardından kalkar bir boyun çizgisi ve tekrardan düşer ve ikinci dibini yapar. İkinci dibini yaptıktan sonra buranın ölçümü buraya kırılım geldikten sonra konur ve aynı şekilde bize yine hedefini verir. Buradan da Ülker hissesinden örnek verelim. İkili dipte. Ülker hissesinde bunu da çok güzel bir şekilde önümüze geldi. Neden diyeceksiniz? Çünkü üçlü dip de olabiliyor. Üçlü dibin hedefiyle veyahut da formasyonun aktif hale gelmesi nasıl oluyorsa üçlü dipte de aynı şekilde oluyor. Herhangi bir farkı yok. Bakın birinci dip, ikinci dip, üçüncü dip ve fiyatın buradan yükseldiğini görebiliyoruz. Veyahut da burada diyelim ki burada kaçırdık. 19 Eylül 2023'te burada gördük biz bunu. Yine aynı şekilde bu sefer de ikili dip oluyor. Herhangi bir farkı yok. İkili dip ve üçlü dipler birbirlerine çok benzerler. Birinde 3 tane dip, birinde 2 tane dip oluyor. Ve dibe geldikten sonra burada önemli olan yeşil mumun yakması ve hissenin yükselmesini beklememiz lazım. Eğer hissede bir yükseliş varsa, tekrardan yeşil mumu yaktıysa, piyasada alıcı geldiyse artık formasyon aktiftir ve burası da stop loss olarak 70-85 seviyesini gösteriyor. Burası da stop loss olarak denenebilir ve hissenin buradan tekrardan yukarı yönlü gittiğini görebiliyoruz. Burada başka bir hisseden örnek verelim. Başka bir hisseden de Akiş Gayrimenkul. Burada da hissede bakın burada birinci tepe, ikinci tepe yapıyor ve ikili dip, ikili tepe formasyonu ve ikili tepe formasyonu olduğunda özellikle bakın şurada 4.33'e geldi. Şurada 6 Kasım 2023'te yeşil mumu yaktı. 7 Kasım'da da kırmızı mumu yaktı. İşte bu tepe oluşumunu gösterdiği. Yani tepe oluşumunu göstermesi şu 7 Kasım'daki o kırmızı mum gösteriyor. İkili tepe ve ikili tepeden sonra düşüş bekleniyor ve hissede de gerçekten bir düşüş oldu. Ve ardından aşağıdaki dip seviyesine kadar geliyor. Burada da ikili tepe yapıyor. İkili dip yapıyor. İkili dip yaptıktan sonra da yeşil mumu gördüğünüz gibi yakıyor burada. Yeşil mumu yaktıktan sonra artık buradan tekrardan pozisyon açılımı olabilir ve 3.20 dip seviyesi olan 3.20'de stop olarak denenebilir ve hissenin buradan ciddi bir şekilde yükseldiğini görebiliyoruz. Burada da mesela Akçansa var. Akçansa'da birinci tepe, ikinci tepe. Az önce demiştim ya arkadaşlar, bakın.
İlla ki bu şekilde düzgün bir şekilde bizim karşımıza çıkmayabilir bunlar. Veya buradaki ikili tepede bu şekilde düzgün bir şekilde karşımıza çıkmayabilir. Yatay olarak da çıkabilir. Burada mesela birinci tepe ve ikinci tepe kırmızı mumu yaktıktan sonra zaten ikili tepe yaptığını görebiliyoruz. Ve hissede ciddi bir şekilde düşüş olduğunu görebiliyoruz. Burada da ne yapmış? Düşmüş ve burada da yeşil mumu yaktıktan sonra ikili dip formasyonunu aktif hale getirmiş bu sefer de ve tekrardan ciddi bir şekilde yükseliş trendine girdiğini görebiliyoruz. İkili dip, ikili tepe veya üçlü dip, üçlü dip formasyonları genellikle bu şekilde çalışır. Önemli olan buradaki çalışma sisteminde önemli olan şu pozisyonlar, buradaki pozisyonlarda şu sonraki mum çok önemlidir. Yani burada bir dip oluşumu oldu. Evet, 3.20'de bir dipimiz oldu bizim. Lakin bu dibimizin altına kapanış vermemesi lazım. Bakın şuradaki mumda kapanışı vermiyor. Sadece fitil atıyor. Kapanışı vermiyor. Burada önemli olan budur. Burası stop bölgesidir. Ve aynı zamanda hisseye tekrardan ikili dip formasyonu aktif halde geldi. Artık yükseliş trendini görmemiz için de burada ne yaparız? Hareketli ortalamalardan özellikle faydalanabiliriz. Özellikle burada piyasanın en çok kullandığı hareketli ortalamalarda nedir arkadaşlar? Genellikle 21 günlük hareketli ortalama ve 8 günlük hareketli ortalamadır. Ve ardından bu formasyon buraya geldi. 3.20 bölgesine geldi ve ardından yeşil mumu yakması lazım. Yani bizde şu lazım. Dönüşü görmemiz lazım. Dönüş nedir? Yeşil mumlardır. Yeşil mumlar yükselişi, kırmızı mumlar düşüşe işaret eder biliyorsunuz. Yeşil mumu yakması lazım. Bitcoin örneğinde de aynı şekilde. Bakın burada da tepeyi yapmış, 64.000 seviyesine gelmiş. Burada da bir tane yapıyor ve şu kırmızı mum. Bu kırmızı mum bize ikili tepe olduğunu gösteriyor. Şuradaki mum 66.000 seviyesi değil veya şuradaki 68.000 seviyesi değil. Şu kırmızı mum 63.000 seviyesi bize, kırmızı mum bize ikili tepe olduğunu gösteriyor ve hissede tekrardan bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi başka bir formasyon olan ters flama, normal flama ve kama formasyonlarına bakacağız. Biliyorsunuz formasyonlarda hep aynı şekilde ters flama, normal flama, tobo, obo, ikili dip, ikili tepe, üçlü dip, üçlü tepe, yükselen kama, düşen kama şeklinde. Yani ayı piyasasının flama, ayı piyasasının veya ikili dip boğa piyasasını temsil eder. Bu şekilde bunlara tek tek bakacağız. Şimdi diğer formasyona geçelim. Şimdi flama formasyonu. Flama formasyonu ve bayrak formasyonu. Bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Aslında flama formasyonu ile bayrak formasyonları aynıdır. Herhangi bir farkı yoktur. Sadece şekillerinde küçük bir değişme olabilir. Ayı piyasasında yukarıdan gelen trend yana doğru yattıktan sonra burada bir düşüş flama formasyonu oluşur ve hissenin daha da düşeceği öngörülebilir.
Boğa piyasasında ise fiyatların aşağıdan yukarıya doğru gidip yatay yükselene döndükten sonra tekrardan direk boyu kadar yükseleceği öngörülür. Yani aşağıdan gelen dalga yukarıya doğru tetikler, yukarıdan gelen dalga ise aşağı doğru tetikler. Şimdi burada bayrak formasyonu ve flama formasyonu, bakın arada fazla bir fark yoktur arkadaşlar. Birbirine çok çok benzerler. Şimdi buradan bir bakalım. Burada örneğin LYDO hissesi. Bakın buradan sert bir şekilde aşağıdan yukarıya doğru giden bir dalga var. Gördüğünüz gibi sert bir şekilde ve sonra da hissede tekrardan yatay düşüş içerisine giriyor ve burayı kırdıktan sonra artık formasyon aktif hale geldi diyebiliriz. Bunun ölçümü kadar da fiyatların yükseleceği öngörülür. Yani kırılım nerede gelmiş? 80 lirada, fiyatların da 160 lira seviyesine doğru yükseleceği öngörülüyor ve burada formasyon aktif hale geliyor. Hisse 160 TL'ye kadar yükseliyor ve onun ardından da düşüş yaşıyor. Şimdi Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da da aynı şekilde burada da bir formasyon vardı. Burada da ne yapıyor fiyatlar? Yine aynı şekilde aşağıdan gelen bir dalga var bakın. Aşağıdan 18 liradan gelen bir yukarıya doğru bir dalga var. 34 liraya kadar sert bir şekilde yükseliyor. Sert yükselişten sonra yatay düşüş eğilimine giriyor. Fiyat 31 lirada kırılım gerçekleşiyor ve buradan da fiyatın tekrardan yükseliş kırılım yerine doğru tekrardan bir yükseliş olduğunu görebiliriz ve fiyatlarında 52 liraya yaklaşık olarak 31 liradan 52 lira seviyesine doğru yükseliş hareketini olduğunu görebiliyoruz. Şimdi buradan YKB'ye bakalım. YKB'de de burada da bir örnek verelim. Burada da düşüş olarak bakın. Burada da yukarıdan geliyor. Az önce demiştik ya arkadaşlar. Yukarıdan gelen dalgada aşağı yönlü, aşağıdan gelen dalgada yukarı yönlü bekleriz. Burada da ne yapıyor? Burada da fiyat yukarıdan geliyor bakın. Sert bir düşüş, ardından kendini yukarıya doğru atıyor ve düzeltmesini yaptı derken flama oluşumunu gerçekleştiriyor ve hisse burada kırılım 33 lirada geldikten sonra 27 liraya, oradan tekrardan yükseliyor ve en sonda 22 liraya doğru düştüğünü görebiliyoruz. Şimdi buradan Koç'a da örnek verelim. Değişik hisselerden örnek veriyorum ki anlama daha kolay olsun diyebilirim. Burada da aynı şekilde bakın fiyat yine aynı şekilde yukarıdan geliyor. Yukarıdan gelen dalga tekrardan ne yapıyor? Yükseliş hareketini devam ettirirken burada yine bir düşüş. 217 lirada bir kırılım geldikten sonra Koç Holding'de 153 liraya kadar sert bir şekilde düşüş görebiliyoruz. Yani kısaca yine tekrar edelim. Fiyatlar yukarıdan aşağıya doğru geliyorsa terstir bu. Ayı piyasasıdır. Düşüş beklenir direk boyu kadar. Eğer fiyatlar keskin olarak Aşağıdan yukarıya doğru gidiyor ve kendini yataya atıyorsa direk boyu kadar da tekrardan bir yükseliş bekleriz. Burada dediğim gibi bayrak ve flama formasyonları birbirlerine çok benzerler. Şimdi burada neye bakalım? Burada diğer videomuz olan yükselen, alçalan takoz. Şimdi burada da şunu da söyleyelim. Takoz diyoruz ama burada bazı piyasada şöyle bir şey de söylüyoruz. Alçalan takoz, alçalan kama veyahut da yükselen kama, yükselen takoz. Az önce nasıl flama ile bayrak birbirine benziyorsa alçalan takoz veyahut da takoz yerine kama aynı anlama geliyor. Bunlar da birbirine çok benzer. Burada da fiyatların yine aynı şekilde boğa piyasası aşağıdan yukarıya gelen bir trend ve burada da ne yapıyor? Az önceki burayı tekrar etmekte fayda var. Bakın şekline veya buradaki şekle de bir bakın. Yukarıya doğru bakın bir sıkışma ama buradaki sıkışma daha fazla derin. Üçgen, ucu üçgene benziyor biraz daha. Onlar da düz oluyor, bunlar da üçgen oluyor. Aşağıdan yukarıya gelince fiyatların yukarı yönlü, ayı piyasasında yukarıdan aşağıya gelince de aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. Alçalan takoz ve yükselen takoz bu şekilde oluyor. Şimdi burada örnek hisselerden örneğin Astor hissesi. Astor hissesinin geçmiş fiyatına baktığımızda gördüğünüz gibi fiyat dalga aşağıdan geliyor. Halka arz bölümünden geliyor ve burada hisse kendini yataya atıyor. Buradan hızlı bir şekilde yukarıya geliyor ve takosunu oluşturuyor. Bakın burada üçgen, az önce dediğim gibi üçgeni oluşturuyor. Destek, destek, destek bu şekilde oluşturduktan sonra burada kırılım geliyor. Kırılım 43 lirada geldikten sonra hissede ciddi bir şekilde yükseliş görebiliyoruz. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da aynı şekilde bir görüntümüz mevcut. Ethereum'da da daha doğrusu buradaki görüntü biraz diğerlerinden farklı bir görüntü var. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi buradaki görüntüde aşağıdan geliyor. Yine aynı şekilde Astor'a benzer bir görüntü. Aşağıdan gelen yükselen bir dalga ve üçgeni oluşturuyor. Takosunu oluşturuyor ve burada bir kırılım geliyor. Kırılım geldikten sonra 3000 seviyelerinden ve tekrardan hissede ciddi bir şekilde ne yapıyoruz? Yükseliş görüyoruz. Yukarıya doğru kendini yataya atıyor ve kırılım geldikten sonra hissede ciddi bir şekilde yükseliş görüyoruz. Burada da ne görebiliyoruz? Burada da hissede yukarıdan gelen bir dalga var. Yukarıdan gelen bir dalga ve kendini yataya atıyor. Bu şekilde. Ve kendini yataya attıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Kırılım burada geliyor ve hissede, kriptoda ciddi bir şekilde düşüş görebiliyoruz. Yani burada yine aynı şekilde bayrak formasyonu, flama formasyonları birbirlerine benzerler. Flama formasyonu veya bayrak formasyonu aşağıdan gelen akımda aşağıdan yukarıya doğru gelen akıma biz boğa piyasası diyoruz. Kendini yatay tarafına doğru atar ve kırılımda aynı bu ölçeliği, bu sarıyı gördüğünüz gibi buraya koyuyoruz ve bize hedef veriyor. Ayı piyasasında ise yukarıdan gelen dalga aşağı yan tarafa doğru evriliyor ve oradan da sert bir şekilde düşüyor. Kamada ise takoz veya kama, benim dilim kamaya alıştığı için sürekli kama diyorum. Veyahut da flama bayraklı, ben bayrak kullanmam, flama kullanırım yani genellikle. Burada da yine aynı şekilde burada da üçgen. Flamayla bayrak formasyonuna benzer. Burada da üçgen. Aşağıdan gelen dalga üçgeni oluşturuyor aşağıya doğru evrildiğini. Burada da bu yükselen takoz arkadaşlar. Bunda ikisi arasında farkı da söyleyeyim. Alçalan takosta aşağıdan gelen dalga üçgeni oluşturuyor ve kırılım geldikten sonra yükseliş bekleriz. Yukarıdan gelen dalgada yine üçgeni yataya doğru oluşturup kırılım geldikten sonra tekrardan yukarıya bir trend bekleriz. Bu alçalan takoz nedir? Alçalan takoz boğa piyasalarında görmemiz çok çok yüksektir. Hep boğa piyasasında olur. Peki yükselen takoz ise yükseldiğini görüyoruz. Yani aşağıdan geliyor, üçgeni oluşturup yükseliyor, düşüyor. Yukarıdan gelse de üçgeni oluştursa da yine düşer. Önemli olan burada takosun uçlarıdır. Yukarıya doğru evriliyor. Düşüş bekleriz. Aşağıdan da gelse, yukarıdan da gelse, üçgeni hafif yukarıya doğru oluşturuyorsa düşüş bekliyoruz. Alçalan takoz aşağıdan da gelse, yukarıdan da gelse üçgeni tam tersi, bunun tam tersi aşağıya doğru oluşturuyorsa yukarıya yönlü bir kırılım bekleriz. Bu şekilde formasyonlara da bakmış oluruz. Şimdi diğer formasyonlarda da ise çanak formasyonu, fincan kulp formasyonu, alçalan üçgen takosa benzer üçgen formasyonları ve düşen üçgen, bunlarla ilgili tekrardan bir video hazırlayacağım. O videoda görüşmek üzere. Herkese borsada bol kazançlar dilerim.